M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli tarihi bir sürecin tohumlarını bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde attı. Terörsüz Türkiye adımlarını atan Bahçeli'nin çağrıları sonrası ise beklenen oldu. Bugün açıklama yapan P K K, kongrenin toplandığını, örgütün feshedildiğini ve silahların da bırakıldığını duyurdu. Mecliste yaptığı konuşmayla süreci başlatan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli konuya ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada nihayet tomurcuklar çiçek açtı dedi. Süreci tarihi bir eşik olarak nitelendiren Bahçeli, Türk vatanının her yöresine emek, sabır ve fedakarlıkla ekilen barış tohumları umutla sulanmış, nihayet tomurcuklanmış ve çiçek açmıştır diye konuştu. Bugüne kadar çekilen çileler, katlanılan badireler, karşılaşılan belalar, ödenen bedeller, dökülen tertemiz şehit kanları yüreklere ateş gibi düşse de milli birlik ve kardeşliğimizi heba ve heder edecek siyasi ve sosyolojik kırılma hiç yaşanmamıştır diye konuşan Bahçeli, Türk'ün Kürt'e, Kürt'ün Türk'e hürmet, muhabbet ve bağlılığı aziz Türk milleti varlığında tezahür ve temerküz etmiş, bununla mündemiç olmak suretiyle hiçbir kopma, parçalanma veya zayıflama emaresine tesadüf edilmemiştir dedi. Bahçeli açıklamasının devamında şu ifadeleri kullandı. Dünya çapında zincirleme reaksiyon gösteren savaş ve çatışmalar silsilesinin karanlık gölgesi, beşeriyet ve coğrafyaları pek çok yönden tahakküm ve tesirini almışken, Türkiye yüzyılının barış ve huzur uyanışıyla tahkim, taltif ve tarifi muazzam bir atılımın, muhteşem bir tarihsel akışın tescilidir. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Diyarbakır'ın Lice ilçesi Fiz köyünde kurulan ilk silahlı eylemini on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dört akşamı Siirt'in Eruh ve Hakkari'nin Şemdinli ilçelerinde gerçekleştiren bölücü terör örgütü P K K, on ikinci Kongresini beş yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihlerinde toplayarak yirmi yedi Şubat İmralı çağrısına müzahir kararlar almıştır. Bu kapsamda P K K silahları bıraktığını, örgütsel varlığını feshettiğini bugün sabah saatlerinde açıklamıştır. Böylelikle P K K musibeti son bulacak, kırk yedi yıldır ihanetle yazılan kanlı sayfa ümit ve temenni ediyorum ki bir daha açılmamak üzere kapanacaktır. Bahçeli, mevzu bahis tarihi gelişmenin kuşkusuz çok mühim ve münhasır sonuçları olacak. Siyaset ve demokrasinin sivrilip serpilmesiyle miadı dolan silahlı çatışma dönemi acı hatıralarıyla ve alınmış ibretlik dersleriyle geride kalacaktır ifadelerini kullandı. El birliği, güç birliği, inanç birliği, eylem birliği ve ortak kader birliği mucibince Türkiye'nin sırtında on yıllardır taşınması gittikçe ağırlaşan terör ve bölücülük kamburuna müdahale edilmiş ve hamdolsun sonuç alınmıştır açıklamasında bulunan M H P lideri, bundan sonrası için daha temkinli, daha dikkatli, daha serin kanlı ve sağduyulu hareket edilmesini vazgeçilmez önemde değerlendirdiğini ifade etti.